Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber kafamızda gördüğünüz... Oğlum bir dur vurun. Kafamızda gördüğünüz sarı kasketler üzerine build yapmayacağız. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar portaldan geçerek Nether'a gideceğiz. Zevkli bir video olacağını düşünüyorum. Eğer videoyu beğenirseniz like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. O zaman geçelim arkadaşlar. Oğlum vurma vurma. Öldürdün.
Ya oğlum ya.
Tamam. Gel Emir, ben şey yapacağım.
Allahu Ekber.
Aha bak bak bak. Görüyor musun?
Allahu Ekber.
Bunu öldüreceğiz şimdi.
Üstüme zombiler saldırıyor.
Ya. Yanıyorum yanıyorum. Oğlum sen onları niye vurdun?
Bu birader ne yapıyor? Aa ölüyorum.
Öldürdün mü? Oğlum sen onları niye vurdun? Salak mısın ya?
Geliyorum geliyorum. Allahu Ekber.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bunlar hayvanları da bir değişik.
Salak. Salak, sana vuracağım sana.
Ha, bana niye vuruyorsun?
Salaklık yapma diye. Gidiyor neye vuruyor ya?
Tamam.
Tamam şimdi bak ben böyle yol çekmiştim. Şey yapmıştım işte. Bunlar kaleye gidiyor. Bak şimdi aşağı atlayacağız ama narince attı böyle tak diye atlamadı. Bende tüy düşüşü var arkadaşlar. Emir geçen bulmuştu videoda.
Ben nasıl atlayacağım?
Atla işte. Normal attı. Ölmüyor.
Oğlum hani ölmüyordum?
Tamam TP at. Canın azmış oğlum.
Atıyorum. Geldim.
Buradan falan gidiyorduk arkadaşlar. Aynen bak. Gel. Şimdi arkadaşlar hatırlıyorsanız şey yapmıştım ilk bölümlerde, yani dediğim de 10, 11 mi? 10, aynen 11. bölümde arkadaşlar kale bulmuştum ben. Buradan kaleye gidiyoruz. Şimdi başarımı yapacağız bir de. Aynen berbat kale. Şimdi Emir de yapacak. <laughs> <laughs>
Aşağı düşseydim.
Çok iyi yapıyor. Şimdi arkadaşlar burada Wither neden geldik diye sorarsanız burada Wither iskeleti avlayacağız. Ve Wither iskeleti 3 tane kafa düşürmeye çalışacağız. Düşürdüğümüz kafalarla da Wither çağıracağız ve Wither'la da savaşacağız ve yıldız düşüreceğiz. O yıldızla da arkadaşlar deniz feneri yapacağız ve demir farmından elde ettiğimiz demirlerle de piramit yapacağız. Ve bunun sayede daha kolay işlerimizi halledebileceğiz. Acele büyüsü falan basacağız kendimize. Normalde buralarda oluyorlardı da dışarı çıkmak istemiyorlar galiba. Va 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 va. Bunlardan uzak dur. Ya da uzak.
Abi ben nasıl kaçacağım bunlardan?
Gel şuraya. Ben buraya yapmıştım sahi. Gel boş ver. Koşarsan onlar seni tutturamaz. Burada. Görüşürüz. Aha bak burada var. Hayvan gibi var hem de Emir. Ölüyor. İşte su da gitti. Yani bayağı uzayacak videolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü aldık. 3 tane aldık. Bir sonraki videonun konusu da arkadaşlar Wither'ı canlandırıp öldüreceğiz. Ondan sonra yani öldürmek sadece bir video olur. Kısa bir video olur. Çok güçlüyüz şu anda. <laughs> Güçlüyüz. Elimizde sadece kılıçlar mılıçlar var. Neyse biz set met yaparız kendimize arkadaşlar. Burada dışı elmaslarımızı. Sonra işte yaparız arkadaşlar. Gel videoyu bitirelim portalın yanında.
Gel yanıma dur. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu video çok garip bir video oldu. Gerçekten Emir
Çok zorlayıcıydı. Bu en zorlayıcı olan videolardan biri olabilir arkadaşlar.
aynen Emir
Daha önümüzde neler neler var. Daha 100 tane daha yapacağız. Artı arkadaşımız eklenecek. Eğer arkadaşımız eklenirse daha kolay olacağını umuyorum yani. Öyle değil mi?
yani evet, daha fazla kişi.
Ama arkadaş bu arada galiba ilk defa Java oynayacak. Onu biliyor muydun kanka?
Yok be, oynuyordu eskiden tabletini.
Yok kanka ya tabletten oynuyordu yani bilgisayardan hiç alışık değil yani arkadaşlar. Kısacası öyle yani.
Gel. Evet. Gel yanıma bitirelim.
Hani ilk defa oynayacağı için hani komutları falan bilmiyor olacak. Hani
O öğrenecek ama sonra zamanla.
aynen öyle yani sonra bize öğreteceğiz ona. Anca bir aya falan hepsini öğrenir yani.
Aynen. Gel yanıma bitirelim videoyu.
Yanındayım ya zaten. Baksanız arkadaşlar benim üstüme.
<laughs> Bir de
Ben full elmas setle gelmiştim. Kılıcım da yarı cana kaldı zaten.
arkadaşlar ya al şunu.
He.
Tamam.
Bir de bu vardı doğru ya.
Arkadaşlar şimdi bayağı zorlayıcı bir video oldu. 3 tane kafayı toplamayı başardık gördüğünüz üzere. İçi boş boş bir şey.
Sonunda yani.
Arkadaşlar düşe düşe yani. Yani ilk ikisi çok basit düştü. Üçü hemen düşecek sandım. Arkadaşlar en az 2 saat 1 saat uğraştık ya. Vallahi. Ondan sonra
İşte iki tanesi düştükten 1,5 saatte şeyi aradık. Geri kalan bir tanesini aradık işte.
yani üçüncü yarım çok zorlayıcı bir video oldu. Bu videonun altına arkadaşlar bir like atıp bir abonenizi alırım. Aynı zamanda yorumlarda da yapmamızı istediğiniz şeyleri yazarsanız gerçekten memnun oluruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.